Merhabalar, Medikal Park Hastanesi'nden Özge Akar ben, beslenme ve diyetetik uzmanı. Kış aylarında beslenmeden bahsedeceğim birazcık. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için 3 tane temel besin kaynağımız gerekiyor. Bunların en başında gelen şey greyfurt, ikincisi portakal ve üçüncüsü başlı başına vitamin kaynağımız olan, C vitamini kaynağımız olan kivi. Onun dışında bağışıklık sistemini güçlendiren çaylarımız var. Bunların başında ekinezya çayı geliyor. İkinci önemli çay tarçın çayı, genel olarak metabolizmayı hızlandıran, vücuttan ödem söken, iltihap söken tek çaydır. Şeker hastalarında da çok yoğun olarak kullanıyoruz biz bunu. Onun dışında bağışıklık sistemini güçlendirebilmemizin en temel kaynaklarından bir tanesi ıspanak. Fakat ıspanağı başlı başına tüketemiyoruz. Yanında mutlaka C vitamini içeren bir portakal veya kivi veya limon olması gerekiyor. Birlikte tükettiğimiz takdirde bağışıklık sistemimiz çok hızlı çalışıyor. Tarçın çayımızın tarifi metabolizma hızlandıran ve ödem söken çay diye bahsetmiştik. Bir tane elma, bir limon, bir tane çubuk tarçın, bir tatlı kaşığı kadar karabiber, tane karabiber, 5-6 tane karanfil ve 3 litre su. Bütün malzemeleri 3 litre suyun içerisine koyuyoruz, haşlıyoruz. Su yarısını çekene kadar, 1,5 litre kalana kadar yani kaynatıyoruz. Kaynama işleminden sonra tel süzgeçten geçiriyoruz ve günde yemeklerden 1 saat önce olmak üzere birer bardak içiyoruz.